Gaysefe var. Bakın hanımlar, yine çok güzel bir lezzet. Malzemelerini saydığım zaman siz de bana hak vereceksiniz. Erzurum usulü gaysefe için gerekli malzemelerimiz: bir büyük kase kuru kayısı, bir avuç kadar dövülmüş ceviz, bir su bardağı toz şeker, 1,5 yemek kaşığı, 2 yemek kaşığı da olabilir bu tereyağı, üzerini aşacak kadar su. Şimdi hanımlar, şöyle bir durum var. Kayısıyı önceden biraz sıcak suya yatırdık. Ama ben bu sıcak suyu hiç dökmek istemiyorum. Çünkü bu inanılmaz güzel şu an, inanılmaz lezzetli ve ayrıca da bağırsak dostudur. Şöyle hemen böyle taslan, hoşaf içilir ya. Şimdi ben onu kaseye döktüm. Ben birazdan onu lüpleteceğim. Biraz da soğutayım. Sıcakta içilir ama ben soğuk seviyorum. Dolaba koyacağım o yüzden. Şöyle küçük, sana da laf yetiştirmek ayrı bir dert ha. <laughs> Her şeyime karışıyorsun. Kaynanamdan betersin. Bir de Maslak'ta var böyle biri. Çok seviyorum, eğer tabii ki şu an çalışıyordur. Beni izleme şansı yoktur ama buradan yine de yarın da söyleyeceğim ona, senin kulaklarını çınlattım. Yemek yiyor. Diyor ki Allah'ım çok mu yedim? Öyle mi oldu? Biraz daha mı tuzlu olsaydı? Biraz daha mı az tuzlu olsaydı? Bir gün dedim ki sen kaynanamdan betersin. Kaynanam hiç bunları söylemiyordu. Allah'tan ki hiç kırılmıyor. Çünkü ben onu seviyorum, o da beni seviyor. Her Allah'ın günü gelir. Şimdi saati geçtiği zaman merak ediyorum. Acaba kaynanama bir şey mi oldu? Hastalandı mı? İşe mi gelmedi? Şöyle hanımlar, küçük bir tencere kullanacağım. Hemen kayısılarımı içine alıyorum. Vallahi ben bunları bölmeyeceğim. Bunları böyle iri iri istiyorum. Şöyle bir bardak şekerimi de ekliyorum. Hatta bir bardak şeker buna fazla gelecek. Ben biraz ayıracağım. Şöyle tereyağımı da bıraktım. Hanımlar biraz da su ekleyeceğim ben. O zaman ne yapıyorum? Şekerimi komple ekliyorum. Vazgeçtim. Şöyle biraz da suyunu ekleyeceğim. Kapattım. Şimdi ne yapacağım? Ocağa alacağım. Ama şunu yine söylemek istiyorum. Altını da biraz kısıyorum. Ben tereyağını şimdi attım. Böyle pişerken tereyağı inanılmaz bir lezzet veriyor. Ben özellikle kayısı reçeli yaparken de, incir reçeli yaparken de, şeftali reçeli yaparken de mutlaka tereyağıyla kaynatırım. Acayip lezzetli oluyor. En son üzerine cevizini serpeceğiz ama onun birazcık kaynaması gerekiyor. Bakın şifa deposu dedik ya, kayısı, kuru kayısı özellikle gün Kurusu seçtik biz. Renginden de anladığınız üzere. Şimdi kayısılar bağırsak dostudur, mide dostudur. İnanılmaz iyi gelir. Ben suyunu da ayırdım. Onu da birazcık soğutacağım böyle. Soğuduktan sonra içeceğim. Şimdi gaysefemiz de pişiyor. Erzurum deyince aklımıza kadayıf dolması gelirdi. Dedik ki bugün kadayıf dolması değil gaysefe yapalım dedik. Kuru kayısı, şeker, tereyağının inanılmaz güzel bütünleşmesiyle üzerine cevizimizi de ekledik. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Tereyağını hariçten kızdırıp biraz yakıp en sonda ekleyebilirsiniz ama pişerken mutlaka tereyağı atın. İnanılmaz lezzetli oluyor.